Herkes bunu soruyor. İşte yorumlarda soruyor. İşte canlı yayınlarda, işte chat kısmında soruyorlar. Herkes işte yabancı hocalara gidip bunu soruyor. İşte for ile to arasındaki fark ne diye soruyorlar. Ve birçok yabancı hoca şey diyor. Ne fark mı var? For ile to arasında ne fark mı var? Abi ne benzerlik var ki? İşte kırmızının işte maviden farkı ne falan demek gibi bir şey diye düşünüyorlar çoğu zaman. İşte sizin neden bunu anlayamadığınızı anlayamıyorlar. Ondan sonra siz de bunu işte onların neden anlamadığını anlamıyorsunuz. Baya işte birbirinize baya küsüyorsunuz. Baya bir olay yaşanıyor. Ama bu gereksizdir. Çünkü Zack abi var. <laughs> Ve Zack abiniz sizi anlıyor. Şimdi bunu size şöyle anlatayım. Türkçe'de ile diye bir şey var. Yani ile, yani Zack ile şuraya gittik, Zack'le bunu yaptık falan. Bir ek olabilir, yani le, la olabilir. Aynı zamanda bir kelime olabilir. Yani Zack'le bunu yaptık ya da Zack ile bunu yaptık falan. Aynı zamanda Türkçe'de şöyle bir ek var. Yani l, li, lü, yani fıstıklı, sütlü, işte o var. İşte l, li, lü, lu falan, işte onlar var. Bir tarafta ile var. İşte o öyle bir şey var. Ondan sonra işte Türkçe'de farklı bir şey var. Li, l, lü falan onlar var. Şimdi size desem ki bunların arasındaki fark ne diye sorsam siz ne diyeceksiniz? Ne fark mı var? Ya ne benzerlikleri var ki? Farklı şeyler ha. Ama İngilizce'de her ikisi de with diye çevrilebiliyor. Yani bazı durumlarda işte kontekste göre değişiyor ama işte her ikisi de bir şekilde bazen with diye çevrilebiliyor. O yüzden birçok yabancı bunu with olarak anlıyor, bunu with olarak anlıyor. Ondan sonra diyor ki işte bunlar nasıl farklı ki? İkisi de with oluyor. Ama aslında ikisi de farklı anlamlara gelebiliyor. Bu da to ve for arasındaki farka çok benziyor. To ve for tam aynı durum değil ama yine benzer bir şey oluyor. Yani to ve for bir kere ikisi de çok farklı anlamlara geliyor. Çok farklı işte kullanımları oluyor. Ama bazı durumlarda ikisi de için diye çevrilebiliyor. İkisi de için olabiliyor. Bu yüzden çevirerek öğrenmek çok iyi bir yöntem değil. Ama madem çeviriyorsak şöyle bir şey yapalım. Birkaç örnek vereyim. Mesela I moved to America to improve my English. I moved to America to improve my English. Ben Amerika'ya taşındım. Yani I moved to America. Neden? Ne için? Amacım ne? To improve my English. To improve. Bunu unutmayalım. Bir sonraki şeye geçelim. I work out to build muscle. I work out to build muscle. I work out, yani ben spor yaparım. To build muscle, yani kas yapmak için. I work out to build muscle, yani amacım ne? İşte neden bunu yapıyorum? Kas yapmak için. I work out to build muscle. İşte burada to build oluyor. To build. Ondan sonra to ilki neydi? To Improve, to improve, to build. İşte ikisi de fiil oluyor. Bir to oluyor, ondan sonra bir fiil oluyor ve bu ikisi de böyle bir amaç gösteriyor. Ama şöyle, I wrote this poem for my girlfriend. I wrote this poem for my girlfriend. Yani bu şiiri sevgilim için yazdım. Bir şiir yazdım. Kimin için? Sevgilim için. For my girlfriend. For my girlfriend. Tamam mı? Ondan sonra I went to America for a conference. Amerika'ya gittim. Ne için? Bir konferans için. For a conference. For my girlfriend. Ya da şöyle. I painted a picture for my school. For my school. I painted a picture for my school. Yani ben bir ne deniyor? Resim mi deniyor? Resim boyadım. Okulum için, işte okulumda böyle duvara asılsın diye. I painted a picture for my school. Okulum için. For my school. Bakarsak for'dan sonraki şey hep bir isim oluyor. For my girlfriend. Sevgilim için. For my school. Okulum için. For a conference. Bir konferans için. To kelimesini kullanan cümlelere bakarsak hepsi, yani to'den sonra hep bir fiil geliyordu. To learn, to improve, to grow, to build, to başka, hep bir fiil geliyor to'den sonra. En büyük fark, yani bunların arasındaki en büyük fark bu oluyor. To'den sonra bir fiil geliyor. For'dan sonra işte fiil olmayan bir şey, yani bir isim geliyor. Dediğim gibi çevirerek öğrenmek çok iyi bir yöntem değil ama madem çeviriyorsak o zaman bu şekilde daha iyi bir şekilde, daha anlaşılır bir şekilde çevirebiliriz. Mesela böyle bir örnek düşündüm, buldum. I eat vegetables for their health benefits. I eat vegetables for their health benefits. Ben sebze yerim. Neden? Onların sağlık faydaları, yani sağlığımıza faydaları gibi bir şey. Onu nasıl Türkçe'ye çevirmem gerektiğini bilmiyorum ama onun için, yani <laughs> o faydalar için, yani I eat vegetables for their health benefits. Ondan sonra aynı şekilde şey diyebilirim. I eat vegetables to stay healthy. To stay healthy, yani sağlıklı kalmak için gibi bir şey. Yani İngilizce'de mantıklı oluyor. I eat vegetables to stay healthy. Aynı şeyi anlatıyoruz ama iki farklı şekilde anlatıyoruz. Yani bir tanesinde bir fiil kullanıyoruz. Yani stay healthy diyoruz. Bir tanesinde şey diyoruz. İşte bu şeyler için, bu isimler için. Bu işte health benefits için. Şimdi bunu biraz pekiştirmek için ben upuzun bir cümle kuracağım. Şimdi bu cümle bir sürü to ve bir sürü for içeriyor. Bu cümle %100 anlıyorsanız o zaman sizin işiniz bitmiştir. Siz bu videoyu kapatabilirsiniz. Aslında kapatmayın.
Diğer videolarımı izleyin. Ama anlamazsanız işte izlemeye devam edin. Çünkü ondan sonra altyazıları şey yapacağız. Altyazıları açacağız ve ondan sonra sizin anlamanız biraz daha kolay olur. Aslında şöyle yapalım. İlk önce hızlı okuyayım. Ondan sonra yavaş okuyayım. Ondan sonra yavaşını tekrar izleyelim ama şey açalım. Altyazıları açalım. Bu cümlenin altyazılı halinden sonra bu video bitecek. O yüzden bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğenin, abone olun ve bir sonraki videoda görüşürüz. You can use the words to and for for many things, but today we learned to use them to form sentences that show purpose and intentionality. You can use the words to and for for many things, but today we learned to use them to form sentences that show purpose and intentionality. You can use the words to and for for many things, but today we learned to use them to form sentences that show purpose and intentionality.